Merhaba arkadaşlar. Coğrafya etkinlik derslerimizde online etkinlikte yedincisiyle birlikteyiz. Yine bunun linkine ulaşmak için arkadaşlar videonun altındaki açıklama kısmına bakabilir. Onu uyguladıktan sonra buradan yine cevaplarını kontrol edebilirsiniz. Bunun yanında tabii ki size yeni yılda e, mutluluklar diliyoruz. İnşallah hedeflediğiniz e, sonuçlar sizin için e, en hayırlısı olacak şekilde e, gerçekleşir. Ki bunun yanında kanalı takip etmeyi unutmayın diyoruz. Bu tür etkinlikleri kaçırmamak adına abone olmayı yine e, deneyebilir ya da e, abone olabilirsiniz. Peki Türkiye'nin akarsularının genel özelliklerine baktığımızda akarsuların kaynağını aldığı yer ile döküldüğü yer arasındaki yükselti farkının fazla olduğunu biliyoruz. Çünkü Türkiye genç oluşumlu bir ülkeydi. Toptan yükselmeye bağlı olarak döküldüğü yerle doğduğu yerler arasında, yani kaynakla ağız kısmı arasında yükselti farkı fazlaydı genel olarak. Akış hızları fazla çünkü eğim ve engebesi fazla olan bir ülkeydik. Eğim fazla olduğu için akış hızları fazlaydı. Akış hızı fazla olan bir akarsuyun aşındırma gücü de fazladır. Baraj yapımına ve hidroelektrik üretimine uygundur. Çünkü eğimli alanlarda, akış hızının fazla olduğu alanlarda aktığı için enerji potansiyelleri de fazladır. Rejimleri genelde yine yağış rejimine bağlı olarak ilk etapta düzensizdir. Tabii tek etkileyen faktör bu değildi ama genel anlamda baktığımızda yağış rejimleri akarsu rejimini etkileyen en önemli faktördü. Genelde akım ya da diğer adıyla debileri düşüktü. Bunun sebebi Türkiye'deki beslenme koşulları, yağış gibi faktörler burada alınabiliyordu. Genelde boyları kısaydı. Çünkü üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesiyiz. Hemen denize dökülüyorlar. Eğim ve engebe gibi şartları da değerlendirebiliyorduk. Denge profili akarsuyun deniz seviyesine yaklaşma durumuydu. Türkiye'deki akarsular yüksekten aktığı için denge profiline ulaşmamış diyorduk. Peki diğer özelliklerimize baktığımızda ulaşım için elverişli ya da uygun değildir. Akarsulardan daha çok elektrik ya da enerji üretimi, bunun yanında içme suyu ve kullanma suyu ve tarımda sulamada daha çok yararlanıldığını biliyoruz. Turizm amaçlı, rafting sporları, bunun yanında baktığımızda sanayi ve termik santralleri de kullanımı söz konusuydu. Çoruh, Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülen bir akarsuydu. Aras Kura Hazar'a, Dicle ve Fırat nehirleri ise Basra Körfezi'ne dökülüyordu. Bunlar kaynağını Türkiye'den alıp başka bir ülkede denize ya da e, göl kısmına dökülen akarsuları oluşturuyordu. Meriç Nehri Yunanistan'la sınır oluşturuyordu ama kaynağını Bulgaristan'dan aldığını söylemiştik ve Ege Denizi'ne dökülen bir akarsuyumuzdu. Türkiye'de özellikle İç Anadolu bölgesinde ilkbahar mevsiminde yükselim yağışlarına bağlı olarak da özellikle sel karakterli akarsuların, sel rejimli akarsuların daha çok görüldüğünü dikkate alıyoruz.
Diğer noktada ise bazı akarsularımızın bulunduğu yerleri eşleştiriyoruz. Alt kısımda yine bazı akarsularımız, buraya uygun olacak akarsularımız verilmiş. Biz bunları rakamlar kısmında eşleştirelim. Tabii ben harita üzerinde çalışıyorum. Siz yanlarına da hangi numara olduğunu yazabilirsiniz ama haritada görmek her zaman daha iyidir. Alttakileri kullanarak başlayalım. Peki bir numarayla başladığımızda e, Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülen Çoruh, akış hızı oldukça fazla. Üzerinde Deriner, Yusufeli, ki Yusufeli daha bitmedi, yapımı devam ediyor. Borçka gibi santrallerimiz bulunmakta. iki numara yine Karadeniz'e dökülen Yeşilırmak. üç numara Yenice ya da Filyos ki Karabük Demir Çelik Fabrikası için oldukça önemli bir akarsu. dört numaraya geldiğimizde Sakarya Nehri kirlilik oranı tabii daha yüksek olanlar arasında sayılıyordu. beş numara Bulgaristan'dan kaynağını alan, Yunanistan'la sınır oluşturan Meriç Ege'ye dökülüyordu. altı numara Marmara'ya dökülen Susurluk Nehri. yedi numara Ege'ye dökülen Bakırçay. sekiz numara Gediz. dokuz numara arkadaşlar Küçük Menderes ve on numara Büyük Menderes Nehri olarak karşımıza çıkmaktadır. Ege Denizi'ne dökülenler dediğimizde Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ve Meriç nehirlerini almak mümkündür. on bir numaraya geldiğimizde verilen alanda Aksu Nehri yer almakta. on iki numarada yine Silifke Deltası'nı oluşturan Göksu Nehri. on üç ve on dört numara Çukurova'yı oluşturan Seyhan ve Ceyhan nehirleri. on beş numaraya baktığımızda kaynağını Lübnan dağlarından alan Asi Nehri. on altı numaraya baktığımızda Fırat, ki sınırlarımız dışarısını, dışarısını dikkate aldığımızda en uzunu. on yedi numara sınırlarımız içerisinde en uzun olan ve Karadeniz'e dökülen Kızılırmak, kaynağını Sivas çevresinden alıyor. on sekiz numara Dicle, on dokuz numara Aras, yirmi numara Kura arkadaşlar. Aras ve Kura da Hazar'a gidiyordu. Fırat ve Dicle de Basra Körfezi'ne gidiyordu. Yerler önemli mi? Evet önemli. Mesela kirlilik oranlarını yorumlarken yerlerini bilmemiz gerekiyor. Bunun yanında hidroelektrik potansiyellerini yorumlarken yerlerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunları da unutmamakta fayda var. Evet arkadaşlar, son bölüme geldik. Sağ tarafta bazı akarsular vermişiz. Bu akarsuları verdiğimiz boşluklara uygun bir şekilde, doğru bir şekilde eşleştirmenizi istiyoruz. Buna göre belli bir kısmında ulaşım yapılan, özellikle e, baktığımızda Karadeniz'e dökülen akarsuyumuzun adı Bartın Çayı arkadaşlar. Sadece belli bir bölümünde ulaşım yapılıyor. Suları kirli olan ve Karadeniz'e dökülen bir akarsu. Verilen akarsular içerisinde Karadeniz'e dökülen Sakarya ve Çoruh Nehri, Kızılırmak Nehri yer almakta. Buna bakarak da bunlar içerisinde kirliliği en yüksek olan Sakarya Nehri'nin olduğunu söylüyoruz. Suları en temiz olan, Dicle'nin de bir kolu olan, Hakkari'de bulunan, ki Hakkari'de biliyorsunuz ki sanayileşme en az il bazında düşünürsek Zap suyu Dicle'nin koludur, en temiz akarsu olarak geçer. Bunu Aras, Kura gibi nehirler takip eder.
Rafting ve turizm amaçlı kullanılan ve ülkemiz dışında Karadeniz'e dökülen bir akarsuyu sormuşuz. Bu arkadaşlar Çoruh Nehri Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülüyordu. Sınırlarımız içerisinde en uzun olan akarsuyumuz Karadeniz'e dökülen Kızılırmak Nehri'ydi. Karma rejimli bir akarsu örneği de taşıyordu. Yurt dışından kaynağını alan bir akarsu demişiz ki bunlar arasında Bakırçay ve Manavgat tamamen ülkemiz sınırları içerisinde doğup dökülmekte. Asi Nehri ise kaynağını Lübnan dağlarından alarak Hatay'dan Akdeniz'e dökülmektedir. Ege Denizi'ne dökülen bir akarsu demiş Bakırçay Nehri. Rejimi düzenli olup Akdeniz'e dökülen bir akarsu da Manavgat olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Ve bu şekilde bir etkinlik dersimizin daha sonuna geldik. Dediğim gibi yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Abone olmayı da unutmazsanız bizim için o takibi daha kolay yapmış olursunuz ya da kendiniz için daha iyi yapmış olursunuz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.